Selamlar gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. En son Japon'la Amerika diye bir küçük bir ülkeyi fethetmiştik. Donanma savaşları falan filan. Ondan sonrasında Amerika düşmüştü zaten. Şimdi donanma görevlerimizi iptal edelim. Birleştirelim donanmalarımızı. Çünkü bunlar Amerika savaşı değil de İngiliz savaşına gidecekler. Hemen Submarine ve Destroyer'lara ayırıyorum Amerikan donanmasından. Geri komutanlarımızı veriyorum ve büyük gemilerimizde Yamamoto'ya veriyorum. Şimdi hepsi ilk önce bakayım. Sen buraya gel. Sen de buraya gel. Şimdi hepsi birleşecek. Ordularımız burada. Tam savaşın bittiği anda buradalardı. Ayıralım, ayıralım hemen. Çıkarma için İrlanda'ya çıkarma atacağız. Bakalım çıkarma limitimiz en son kaç? 10. Araştırmamışız. Olsun. 10 birlikleri çıkabiliriz. Hiç sorun değil. Hatta 10 birlikle İrlanda'yı fethedeceğimizi düşünüyorum şahsen. Boston'dan gidelim. Çok da bir şey fark etmiyor ama. Şöyle Galway. Hızlı başladım diyebilirim ama hemen çıkarmaları atalım. İki bölükte atalım şöyle. Çok bir şey fark etmesin. İrlanda marinlerimizin altına ezilecek. Çok belirli bir şey yok. Seçemedim ha. Tamam, şimdi seçtim. Tamam şuraya atalım. Çok da bir şey fark etmiyor. Diğer kalan 4 bölük marinimizi de Boston'a çekelim. Şimdi
Osurdun mu lan?
İngiliz fethinde ihtiyacımız olan şeyler Kanada ile olan sınırımız. Onun için şöyle bölük kapatalım. Şunları da silelim. İki bölük yeter mi ya? Bilmiyorum. Şimdi iki bölük atsak böyle. Hmm. Bizim division basmamız lazım. Oo, silah açığımız var. Hemen halledelim silah açıklarını. Şöyle. Bir de biraz support maçımız var. Basic medium airframe. Geç. Zero'muz var. Medium airframe mi yapsak yoksa CAS mi yapsak? Yani small airframe mi CAS yapsak yoksa tactical bomber yapsak? Tactical bomber deneyebiliriz.
Güzel. Production cost'u azaltalım. Şunu da Air Defense için aldım. 20 Air Defense'ımız var. Production cost'u azaldı. Ne alabiliriz? Range arttırma gerek var mı? Armor plate alalım bir tane. Air defense'ımız daha fazla olsun. Bir fuel tanks alalım. Bir tane daha armor plate çakarız bence. 26 air defense çok güzel oldu. Agility fazla takmadı. Sen düşecek uçak. Yanlış şey yaptım. Olsun. Kafamı sokayım. Carrier naval airframe artık hiç gerek yok. Bir tane fabrika. En son fabrika basıyormuşuz. Fabrika basmaya devam edelim o zaman. Şimdi donanmaya görüyorsunuz <laughs> biraz fazla oldu ya. Sil abi. Uçakları sil buradan. Sadece carrier'daki uçaklar kaldı. İrlanda'ya just atarak oyuna başlayalım o zaman. 100 gün koruyacağını sanmıyorum. Eğer korursa o İngiliz savaşı risk yok. Şimdi Kanada'ya bir bölük Hindistan'a gerekecek. Onu biliyorum. Bir bölük Hindistan'a. Sen benim ittifakım mısın? İttifakımsın. Bir bölük böyle Hindistan'a gerekecek. Bir 24. Onu hemen koyalım. Başka Puppetların ordularını alalım. Keşke geri vermeseydim. Tamam. Bu ordular Hong Kong'a gitsin. Hiç uğraşmak istemiyorum Hong Kong'a birlik vermekle. Siyam British Malay'ı tutabilir bence. Şöyle biraz bölük gerekecek ama onu da halledeceğiz. Meksika'ya iki bölük. Meksika katılabiliyor bazen çünkü. Katılmasa bile biz işgal ederiz. Kanada'ya da iki bölük. Yeter diye düşünüyorum. Oyunun Kanada'nın kaç bölüğü var? 26 bölüğü var. En fazla 26 bölüğü var. Araştırma tamamlandı. Hemen yapalım araştırmalarımızı. Biraz tank ilimine hiç şey yaptık mı biz? Ufaktan başlamışız tank ilimine. Önemli. İlim irfan önemli. Submarine'e 5 verebilirim. Super Battleship hala tamamlanmış. Çok büyük alet ya.
Çivi mi istiyorlar? Açıkçası ben bir çivi göstereyim hemen ekranlarda. Bak burada kocaman bir çivi var. Bu tam 13.27 kilometre. Ekrem İmamoğlu'nun ortalaması.
Cruiser'lara verebilirim böyle. Submarine'e 5 verip. Bir de Heavy Cruiser bassak mı? Heavy Cruiser basabiliriz.
Bakayım cruiser'larımız 1936. Ona hemen bir 40 yapalım. 40'a bakalım yetecek mi? Light cruiser basacağım ilk önce. Sonra heavy cruiser belki basarım. Experience umarım yeter ya. Medium materyal full direkt light'lara abandım light'ı arttırmak için. Bir de buraya light cruiser çakarım. Anti-air kalite olsun uçaklarımız. Şey uçaklarımız demişim. Gemilerimiz. Her şeyini ne varsa en büyüğünden verdim. Dual purpose biraz saçma olur şu an. Secondary batarya'dan mantıklı havaya vurma sen anti-air aldık havaya vuracak şekilde. Bir de armor'umuzu aldık, evet yetmiyor. Olsun, şurada bekletelim bunu. Donanmamız gelince antrenmanı veririz ufaktan. Yeter mi? İlk parçalar geliyor. Petrol almıyoruz, evet güzel güzel. Şimdi hangi birimleriniz motorize? Gerçi yetiyorsa motorize şu an. Evet, ucundan kurtarıyor motorize. Bir sıkıntı yok. Üretiyoruz tabii. Motorize 2 verelim. Mekanize basmıyoruz ya bir artı olarak. O biraz kötü. Bu arada refueling araştırıldı. Şöyle görelim ya. Neyse önemli değil. Burası biraz tank elimine. Başlayalım. Tankı da hiç tank dizayn alalım. Şuradan hızlıca. 150 pp gelince. Endüstriye gerek yok artık sen. Evet, Ichigo buff'ı bitmeden Amerika'yı aldık ya. Conquer China var burada. En altta. Aa, yokmuş tamam. Birazdan biter. Ama onun bir tarihi vardı diye hatırlıyorum. Anti-tank upgrade tam oldu. Artık olarak bunu alalım. Hızlısından direkt. United Kingdom ambargo yapmış. Umurumuzda mı bakalım. Çok fazla değil. Hızlısından aslında British Malay fethi yapabiliriz. Marine basaraktan basamıyormuşuz. Olsun. Tamam. Ara oldu. Experience'ımız da oldu. Cruiser full basmaya başladık. Yanlış tuşa bastım. Tamam, şimdi daha oldu. Güzel. 1941 tarihinde çıkacak. 13'ün. Biraz 70 yiyoruz ama çok da sıkıntı değil bence, karşılar sanayimiz. Karşılıyor evet. Günlük 200 üretiyoruz sanırım silahta. Kapatır yani. Bakalım kaç günü kapatıyor. 135 gün tamam. İrlanda'ya savaşa girdiğimiz zaman biter diye düşünüyorum. Production efficiency'ye kataraktan. Çünkü full de değil daha.
Görüyorsunuz artıyor üretim sayısı. Yani bu production efficiency olayını anlatayım size de. Production efficiency olayını hemen anlatıyorum. Production efficiency olayı bak görüyorsunuz burada. Tam olarak değil. Yani cap değeri tam değil. 80 çünkü. Şu an 62'deyiz. Araştırmamızı yapayım, anlatmaya devam edeceğim. Hemen. Oo, aslında Advanced araştırabiliriz ha. Günümüzü isteyebilir ama Advanced bence çok güzel olur. Advanced araştıralım tabii ki de. Neyse, anlatmaya devam ediyorum. Production efficiency olayı mesela base cap 180 şey %50 base cap ama biz araştırmaları bunu 80'e kadar çektik. 80'e demek daha fazla, daha verimli üreteceksin bunları demek. Şu an 62'deyiz ama 80'e ulaşınca belki 300, belki 400 üreteceğiz günde. O yüzden cap olayı bayağı önemli. Araştırmalar en sürede biz bu yüzden bunu araştırıyoruz. Armor Tank Design aldım hemen. Kore'ye dikelim. Şöyle çok güzel. Tayvan adalarımıza da dikelim. Çok güçlü oluyoruz şu an. Yavaş yavaş. Total Mobilization'da bile 20 consumer goods diyor Japon yani. Çok zor bir consumer goods olayı var bence Japon'un. Nedense. Qualification. Kötü Liquefaction. Liquefaction. Tamam, okudum. Qualification. Çünkü İngilizcem vardır. Hemen. Yanlış gazeteci bastım. Şimdi Bomber Modernization gidebiliriz. Ama şu önemli. Bunu almak için Zero gerekiyor. Zero'yu da alamıyoruz. Yani olsun. O zaman Special Forces Capacity Multiplier alırız. %2 daha hızlı marine, daha fazla marine basmamız gerekecek. Evet. Bir dakika. Kim, hangi ordumuz modernize, onu bir kapatalım. Evet. Modernize orduları kapatalım şu anlık. Işın ya yersin. Ama ya bu da ya.
Arkadaşlar bakın, şu an şakanın sırası değil.
Şu an şakanın sırası değil. Hiç değil.
Size şu an biraz truck lazım abi. Truck'ı bas. Şu an Zero'da basıyoruz. Ya yanlış. Abi ben malım ya. Hakikaten şu an cap'in anasını siktim yani. Ne kadar bir şey basarsanız cap düşüyor. Anasını siktim cap'ini şu an yani. Neyse olsun, yapacak bir şey yok. Siz bunları yapmayın. Zero basmayı unutmuşuz salak gibi ya. Şimdi uçaklarımız ne kadar onu görelim şuradan.
Amerikan uçakları falan filan da var. Zero az üretmişiz bayağı her şeyden. Evet. Ama seri üretime geçmek lazım. Buranın compliance'ı daha fazla. Compliance ne demek, hemen anlatayım onu da.
You didn't have to cut me off.
Şimdi abi bak.
Make out like it never happened and that we were nothing.
Amerika'nın compliance görüyorsun %1, %1, %1.
I don't even need your love, but you treat me
Ne demek compliance? Compliance
like a stranger and I feel so rough.
effects, bak görüyorsunuz burada en altta compliance effects, local resources, local factories 0. Yani buraya ne diksen sen karşına alamayacaksın.
No, you didn't have to stoop so low.
Compliance'ın olayı bu. Yani
Have your friends collect your records and then change your number.
compliance ne kadar yüksekse o kadar diktiğin şeyi alabiliyorsun.
I guess that I don't need that though.
Mesela burada compliance %36, local resources, local manpower, local factories %23. Ne kadar compliance fazlası alabiliyorsun. Bak, görüyor musun?
Now you're just somebody that I used to know.
Mesela biz buna collaboration attığımız için bazı yerlerde compliance fazladır.
Now you're just somebody that I used to
Mesela Chongqing'e bakalım. Yine 36, 36, 0. Şurada hiç collaboration yapmadık çünkü. Bu Guangzhou'luktu, başka bir ülkeydi bu. Buraya hiç compliance yapmadık. Ama burası Çin olduğu için burası compliance'dan Collaboration Government'tan %36 olarak aniden bize geliyor. Compliance düşüyor yavaş yavaş bu arada. Çünkü biz şey yapıyoruz. Fabrikalarını almak için forced labor yapıyoruz. Şeyi, karakterini almak için. Biraz piçlik tabi. Ona bir local police force çekelim tekrardan. Lastik ihtiyacımız var birazcık. Olsun. Karşılarız. Böyle yapıyoruz. Bunun olayı da bu. Şimdi bakalım. Ordularımız geldi mi? Geldi. Tam olarak sınırı dolduramıyorlar ama olsun. Şimdi İrlanda'ya seferimiz başlayacak. Bakayım donanma range umarım yetiyordur. Carrier bastık gerçi, yetmesi lazım ama. Abi nasıl yetmiyorsun ya? Şöyle yaparız. Şu an yeter mesela. Aynen. Bum. Koydum. Sargasso Sea. Sargasso Sea neresi lan? Burası. Hemen başladım çıkarmaya. Mesela yani hiçbir şey yapamayacak. Böyle çıkarmamızı beklemekle kalacak. Çünkü donanması yok kendisinin, beyefendinin. Evet, izliyoruz şu an sadece. Çıkabilecek mi? Çıkacak bence. Yani bir ihtimal çıkar.
Donanmalarımız her yerde şu an görev atıyor. Arasında donanması yok. Güzel birkaç fabrikası var, ona çökeriz. Artı olarak. Yani normalde de İngilizlere de çıkarma atmayı deneyebilirsiniz ama İrlanda'ya atmak, yani bir üs almak İngiliz'in yanına daha mantıklı oluyor. Ben o yüzden İrlanda'yı fethediyorum. Daha mantıklı oluyor şahsen. O yüzden öyle yaptım. Şimdi çıkarmalarımız gidiyor. Uçak da koyarız. Gerçi havalimanı yokmuş. Fakir ya. Fakir fakir. İrlanda fakir, yapacak hiçbir şey yok. Bakayım abi, şey çok güzel oldu bu. Doktorunda nasılız abi? Uçak doktrini biraz az. Hemen gidelim. Ordu doktrini tamamlamak üzereyiz. Bir 90 experience'e tamamlanacak ordu doktrini. Çok güzel. Of, geliyor abi. Birimlerimiz geliyor. Evet, bakın Force vermem gerekiyor mu bakayım. Gerekiyor daha çünkü orası. Ama çıktık. Çok kolay bir şekilde çıktık. Direkt Dublin'e koşuyorum. Şöyle korka koşuyorum. Şöyle yaraklar çiziyorum yani. Şöyle koş böyle. Yani koş emri verdim her yere. Sen de bunu böyle kesersin. Çıktık. Mesela fazla piyadesi yok, evet. Olan piyadeler de ölmeye mahkum olacak şimdi birazdan. Hiç double combat falan hiç takmayın abi hiç. Umurunuzda. Aa. Evet, İngiliz ölmeyi seçti. Tamam, Kanada'da ordumuz vardı. Hemen line attack vereceğiz. Bir dakika, buraya keser biçer ben bir şeyler yaparım. İngiliz gelmeden hemen buraya alalım. Sonrasında hallederiz. Evet, buraya kesmişti. Keserim umarım. Şurada mı? <laughs> Dublin'in daha kolay buradan gitmek. İngiliz gelmeden hemen kes buraya abi. Korku da al. Şimdi İngiliz'e karşı ne yapacağız? Tabii ki de raid atacağız. Gelsin bakayım beyefendi. Mexican States belki katılır. O yüzden onu çektim oraya. Şurada ay ne ya?
Der Völkerstreit.
Acayip ordu lazım oraya. Nasıl yaparız? Şuradan 4 tanesini ver bunun. Sen attrition'dan belki bence itemez bizi oraya. Oradan. Tamam, şimdi İrlanda cephesine bakalım hızlıca.
Fransa katıldı. Katılsın. Ya bence ölmeyi seçti. Neden biliyor musunuz? Ben bunu yerim. Ben bunu gizli çiğ çiğ yerim. Durun bakalım şimdi. Evet, düşünüyoruz biraz. O zaman ben motorize vereyim birliklerime. Limanımız yok çünkü bizim abi. İngiliz bakalım birlik yetişebilecek mi? Yetiştirmeye çalışıyor şu an. Liman da yok ki. Nasıl yaparız? Belfast almaya giderim ben buradan o zaman liman almak için. Abi ittik. Nasıl ittik lan? İttik bir şekilde ha. İtiyoruz şu an. İter miyiz? İteriz. Organizasyona kaçtı. Dublin'i aldık tamam. Aa, Dublin'i savunuyor şerefsiz herif. Dublin'i varıyla euro ile savunması lazım yoksa düşecek. Şuraya dikmeyeceğim. Buralara dikeceğim. Biraz miktar şöyle. Baş katıldı mı? Katıldın. Senin o zaman ben bir lanet aklı aklını alayım. Katılmıyor. Katılmasın. Tamam. Katılmasın abi. Sıkıntı yok. Hemen İngiliz Dublin'e bakalım. Alabilir miyiz? Alamayız ya. Şuradan liman almam lazım benim. Acilen. Kaçma. Bekliyorum biraz. Vurdum yine Dublin'e. Biraz şurayı boş bırakırım. Şöyle yaparım. Ama uçak koyacağım şimdi. Ebesini şey yapacağım hemen. Tamam. Uçak. Hemen kes koy buraya. Acilen. Basic değil de bizim improve yok mu? Yok. 66 tane var sadece. Şu anlık basic koy. Bombalamak için. Bombalamamız lazım onu bizim. Ve şöyle yaparız. Bir de Forester veririz. Dublin düşer büyük ihtimalle. Korku da alalım şuradan. Belfast'ı aldık. İlk limanımız burası şöyle.
Evet, Forester nelere kalır ya. Forest'lar yeri alacağız şu an. Çok önemli bir Forest'tı ve geldi. Gelmesi çok iyi oldu. Savunamayacak. İngiliz savaşçısı diye başlık koyacağım. <laughs> Çünkü harbiden savaştayız abi ya. Korku al acilen. Korku al da savaş bitsin. Şimdi arta kalan birliğimiz varsa çekeceğim de arta kalan birliğimiz yok. Evet. Donanmaya götüreyim o zaman. Ha, donanma şu an aslında şey yapıyor. Community atıyor donanma. Yani hiç kurtuluş yok. Tamam, aldık. Şöyle Limerick çemberine vur. Wexford'a da vur. Ve kapitüle. Şimdi İngiliz ordundan gangbang yapacağız burada. Evet, öldüler. Aniden öldüler. İngiliz donanmasına karşı. Yani donanma değil o. Destroy ya. Tamam. Şimdi hava üstünü almak için birkaç zero koyalım buraya. Hemen dur, fighter yok. Fighter kısmından. Normal fighterlarımız yok mu? Yokmuş herhalde. Ne varsa fighter olarak koyacağım buraya. Hava üstünü alsın. Sonra uçak gemileri koyacağım. Fighterlarımızı koyalım abi. Şurada var. Bunlar carrier fighterlar. Tamam. Hava üstünü alsın burada. Şimdi bütün marinelerimizi getir şuraya. Dublin tarafına. Ve artı olarak senden ordu istiyorum abi ben ya. Kanada düşmek üzere, Vancouver tarafından düşecek. Savunması sistem çok zor. Savunma helal olsun. Şöyle biraz kes verelim. Şunu çıkart. Biraz kes. Vancouver düşer o kese büyük ihtimalle. Halifax alalım. Bu orada yapılmış buraya gitmeyi. Falan filan. Çizgiler çizelim. Ve Super Battleship basmaya devam edelim abi. Destroyer'larımız gelmiş. Bas abi. Şimdi ben sana savaş şeyi verdim mi? Verdim. Niye savaşmıyorsun oğlum? Ak. Şerefsiz ya. Hong Kong alak da var. Gel abi. Hong Kong'u da aldık. Biraz piyade ekipmanı araştıralım. Bütün ordu buraya gitsin hemen. Şimdi evet bakayım. Birkaç İngiliz uçakları falan filan düşürmüşüz. Hava üstünlüğü sağlandı. Uçak gemisi koyacağız şimdi. Carrier Naval Bomber.
456 tak koy buraya abi. Şimdi evet çıkarmazlarız. İngiliz düşer. İngiliz düştüğü için de bütün Commonwealth düşer. Ama büyük ihtimal bizim çok az puanımız var. Evet. Alman orospusunun bayağı puanı var. Alman orospusunun puanını <laughs> almak için bir tane taktik göstereceğim. Bakayım hala işe yarayacak mı? Hatırladığım kadarıyla Londra'ya çemberler alacaksın abi, tamam mı? Sonra İngiliz ne zaman birlik koyduğu an, yani Londra çemberler alacaksın. Bütün İngiliz anakasını alacaksın. İngiliz ne zaman birlik koyduğu an kafasına vur, kafasına vur, öldüreceksin. Hani paket birim öldürmüyor, sana puan olarak sayılıyor ya. Ne kadar birim öldürürdüysen o kadar da puan alacağın için Londra'yı spamladığı birlikleri öldürüp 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 annex edeceksin İngiltere'yi sonrasında. Almanya alabilir miyiz? Bilmiyorum abi. Almanya şu an güçlü. Almanya'nın güçlü olmasını biz sağladık yani, şaka gibi. Olsun. O zaman biraz Submarine Raid'e çıkalım. Ne biliyorsunuz? Convoy Raid tutarak şöyle önemli bölgelere kapatalım İngiliz'i. Destroyer'lara raid atalım. Şöyle. Destroyer'larımız falan raid'e çıksın. Petrolümüz yeter diye düşünüyorum. Amerikan petrolleri var çünkü. Ve o zaman bizim bölük ayırmamız lazım. Meksika'dan bir tane bölük çekeceğim. Umarım halleder kendileri. Hemen göndereceğim buraya Dublin'e. Çıkarma hazırlayacağım. Dur.
You didn't have to cut me off.
Birliklerimiz gitsin çıkarmaya. Şimdi bakayım donanma raidimiz ne olacak? Raidlere başladık. Konvoy, monvoy falan. Burada biraz uçak düşürmüşüz burada. Önemli değil. Savaş, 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 savaş yani. Şuraya biraz hava koyalım. Uçak düşürelim orada biraz. Çok güzel abi, çok güzel. Peki milimleri falan şu an silebiliriz. Şuraya endüstriyle havalimanı basalım. Hemen bassın havalimanlarına. Oo, çok güzel. Kanada düştü. Kanada Lion Attack'la düşürdük yani hatta. O kadar uğraştırıcı değildi. 6 birlik ver bana sadece buradan. Neden 6 birlik? Çünkü burası biraz can sıkıcı oluyor. Buradan kanlı yeniden fethedebiliyor sadece falan. 6 birlik sadece Lion Attack'la burayı alsın abi. Görüyorsun Amerika kıtası olduk. Diğer birliklerimiz acilen buraya gelsin. Şöyle. İngiliz fethi başlayacak. Submarine al şey var. Tamam, güzel.
Bakalım şu an raidler ne oluyor? Birkaç İngiliz. Ah, <laughs> Light Cruiser düşürmüşüz bir tane. Önemli değil ama. Ajanlarımız gelsin İngiliz'e. Şuradaki Liverpool'daki yani entrenchment'ı varsa bozalım. Abi direkt girdiği an savaşa yok oluyor donanması. Hele uçakta koyduğum için. Oo. Düşür düşür düşür. Sadece düşür şu an. Submarine'ı iletiyoruz, o da işe yarıyor. Çok güzel şu an. Donanmamız acayip üstün. Abi ordu mu geldi? Direkt koy buraya. Ne oluyor burada? Tamam, saldırmayı bırak, saldırmayı bırak. Sana bir tane Maraşal verelim. Command power etmiyor, evet. Olsun. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Decision'larda bir şey var mı, güzel bir şey? Yok. En üst şeyi alalım. Bütün şeylerimiz var abi. Çok güzel abi. Bir de kılıç takımı çakarız oradan da. Ana kamerayı da yapmaya mı çalışıyor bu? Polonya abi, ciddi misin ya? Seni bulduğum yerde harbiden. Ah. Buldum. Yo, o beni buldu. Orospu. O zaman konvoy escort vereceğiz burada. Command var. Aha. Gir savaşa. Girme savaşa. <laughs> Nice. Girmedi savaşa. Neyse biz İngiliz'e de raidimizi atıyoruz yani, hiç sıkıntı yok. Polonya'nın siktirik 2-3 tane submarine'i bizim keyfimizi bozamaz. Aha, şimdi araştırmaya devam edin de bir tank basabilecek duruma geldik şu an bu arada. Improved Modern Tank. Medium Cannon koyacağım çünkü 41 topunu araştırmadık. Three Man Turret koyacağım. Akıllı adam böyle yapar. Radyolar, Advanced Radyolar koyacağım tabii ki, çok güzel. Small Cannon koydum. Breakthrough falan her şey bundan daha iyi.